Şimdi üçüncü süreç değerlendirme sınavımızın matematik sorularıyla beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Tablodaki işlemler bölünen sayı en yakın yüzlüğe. Bak şimdi mesela şurası yirmi beş, üç yüz yirmi beş bölü sekiz ya. üç yüz yirmi beş bölü yirmi sekiz. Bölünen sayı yani şurası en yakın yüzlüğe yuvarlanacak. Bölen sayı da en yakın onluğa. Burası da en yakın onluğa yuvarla diyor. Hangisi yanlıştır? üç yüz yirmi beşi yüzde yuvarlarken onlar ve birlere bakıyorum. Eğer ki elliden küçükse yüzlük olduğu gibi kalır. Mesela şurası olduğu gibi kalır. Onlar ve birlere sıfır yazarsın. Eğer ki e, birler ve onlar basamağındaki sayı elli ise veya elliden büyükse yüzlük bir yukarı yuvarlanır. Mesela burası üçtür, dört olur. Bakalım şimdi. üç yüz yirmi beş. Onlar ve birlerdeki bası sayı yirmi beş. elliden küçük mü? Evet. O zaman bu olduğu yüzlükte kalacak. üç yüz. Onluğa bakalım. Onlar basamağına da bakıyoruz. beşten küçükse beşten küçükse beşten küçükse bir onlar basamağı değişmez. Olduğu gibi kalır. Eğer sayımız birler basamağı şurası beş veya beşten büyükse o zaman onlar basamağı bir yukarı gider. yirmi sekiz. beşten büyük mü? Evet. O zaman onlar basamağı olan üçü bir büyütelim. üç yazalım. Sonra da sıfır. üç yüz bölü otuz. Şu sıfır gitti. Şu sıfır gitti. otuz bölü üç oldu. otuzu da üçe bölersen on olur. Burası on olmalı. A şıkkı yanlış. B'de bakalım. yedi yüz kırk beş yüzde yuvarlayalım. Onlar ve birler basamağına baktım. Onlar birler kırk beş. elliden küçük mü? Evet. O zaman yüzler olduğu gibi kalır. Bölü on yedi onluğa yuvarla yirmi. sıfır gitti, sıfır gitti. yetmişi de ikiye bölersen otuz beş. Doğru. beş yüz doksan iki yuvarla altı yüz. on iki yuvarla onluğa yüz. on. sıfır gitti, sıfır gitti, altmış. Bu da doğru. sekiz yüz altmış dörtü yüzde yuvarlarsan dokuz yüz olur. E, yediyi onluğa yuvarlarsan on olur. sıfır gitti, sıfır gitti, doksan kalır. Cevabımız A şıkkı. Çarpma işlemlerinin sonucu birinci çarpan en yakın onluğa, şurası var ya bak, en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin edilecektir. Buna göre aşağıdaki çarpma işlemlerinin hangisinin tahmini sonucu diğerlerinden büyüktür? kırk üçü onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorum. beşten küçük. O zaman onluk olduğu gibi kalır. kırk çarpı, çarpı altı. altı kere sıfır sıfır. altı kere dört yirmi dört iki yüz kırk. yetmiş dört onluğa yuvarla yetmiş. iki ile çarp iki kere sıfır sıfır iki kere yedi on dört yüz kırk. yirmi yedi onluğa yuvarlarsan otuz çarpı sekiz. sekiz kere sıfır sıfır. üç kere sekiz yirmi dört iki yüz kırk.
altmış dokuz yoğunluğa yuvarla yetmiş. yetmiş çarpı beş. beş kere sıfır sıfır. beş kere yedi otuz beş. Ne oldu cevabımız? üç yüz elli. Yandaki bölme işlemiyle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? altı yüz yirmi sekiz yirmi beşe bölmüş. B ve A, B bölüm A'da kalan. Bize diyor ki bakalım hangisi yanlış. Şimdi altı yüz yirmi sekizi bir yirmi beşe bölelim. altmış ikide yirmi beş iki kere var değil mi? Çünkü üç kere olursa yetmiş beşe kadar gider. iki yirmi beş elli çıkar iki bir. on ikide yirmi beş var mı? Yok. Ama yüz yirmi sekizde yirmi beşi arayalım. Şimdi dört kere yirmi beş yüzdür. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş değil mi? beş kere var. beş kere yirmi beş yüz yirmi beş, kalan da üç. Şurası üç. Bakalım A sayısı üçtür. Şurası kalan üç mü? Evet. B sayısının en yakın olduğu yirmi beşin yani en yakın olduğu diyor yirmidir. Bakalım. Dedi ki birler basamağı beşten küçükse onluk olduğu gibi kalır. Ama beş veya beşin yukarıdaysa onluk bir büyür. yirmi beş olduğu için onluk ne olacak? otuza yuvarlayacak. Bu yirmi diyor, yanlış. Bölen ile B sayısı birbirine eşittir. yirmi beş, burası da yirmi beş. Birbirine eşit mi? Evet, birbirine eşit. Bölen A, bölen A ve B sayısının toplamından üç azdır. Bölen, bölünen bölen şu diyor. Şunun ve şunun toplamından üç azdır. E burası yirmi beş, üç daha yirmi sekiz. E burası nedir? yirmi beş. yirmi sekiz, yirmi beşten üç fazladır. Yani yirmi beş, yirmi sekizden üç azdır. Cevabımız B. elli sekiz sayısını beş ile kısa yoldan çarpmak için nasıl yapmalı? Hangisini yapmalıyız? Şimdi beş, beş ile yaparken ben kendime benim en bildiğim nedir? on, yüz, bin. Ben bunları çok biliyorum değil mi? Kolay. Çünkü nedir? Sadece sıfır siliyorum. Ama beş ile yaparken ben diyorum ki bak beş ile yapacağım zaman ben şu üçünü biliyorum ya, ben kendime en yakın olan on gibi düşüneyim onu. Mesela on üç çarpı beş. Ben diyorum ki ben onu biliyorum. Mesela on üç çarpı on olsa ne yapacağım? on üç olduğu gibi yazılır. Buraya bir tane sıfırı eklenir yüz otuz. Diyorum ki bunu da on gibi yapayım. on üç çarpı on yapayım. Ben beşi nasıl on yapıyorum? Kaç katıdır onun? iki katı değil mi? Bak bunu unutmayacaksın. iki katı. iki katı yapıp ona getiriyorum. yüz otuz. Ben normal işlemime ne katmıştım? iki kat getirmiştim. Şimdi de ne yapacağım? O zaman o iki katı geri alıp ikiye böleceğim. yüz otuzu da ikiye bölersen altmış beş olur. Aynı şekilde bakalım. elli sekiz sayısını dörde bölüp yüz ile çarpmalıyız. Hayır, bu yirmi beş ile alakalıdır. elli sayısını ikiye bölüp yüz ile çarpmalıyız. yüz ile çarpma yok bizde. elli sekiz sayısını ikiye bölüp on ile Çarpmalıyız diyor. Kesinlikle cevabımız budur. Bizim dörde falan bölme durumumuz yok. Yukarıdaki verilen bölme işlemi kalanlı olduğuna göre üçgen en fazla kaç olabilir? Şimdi burası kalanlı ya. Bu kalan ne olabilir? sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç, dört, beş. En fazla beş olabilir. Kalan bölenden her zaman küçük olmak zorunda. Şimdi bakalım şu üçgeni bir bulalım. yedi yüz iki çarpı altı. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere sıfır sıfır. altı kere yedi kırk iki, bir daha kırk üç. Yanlış mı yaptık? Yok. Tekrar evet, evet. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere sıfır sıfır bir daha. Bu biri unuttuk burada bak. dört bin üç yüz on iki. Şimdi bak sana şıklarda ne güzel şurada dört bin üç yüz on iki vermiş değil mi? Hadi git de düş diyor. Ama bana diyor ki üçgen en büyük olacak. Ben buraya en büyük olmak için buraya kalanı da yazacağım ki üstüne ekleyebileyim değil mi? En fazla ne yazabilirim? beş. Şimdi buraya beş ekle. yedi, bir, üç, dört. dört bin üç yüz on yedi cevabımız B. A. Sıralamasında A yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? Şimdi A sayısı bundan büyük. A büyüktür kırk yedi bin sekiz yüz otuz altı. kırk yedi bin sekiz yüz otuz altıdan büyük sayı nedir? kırk yedi bin sekiz yüz otuz yedi, kırk yedi bin sekiz yüz otuz sekiz, kırk yedi bin sekiz yüz otuz dokuz. Ama bana ne diyor? Yazılabilecek en küçük sayı. Ben bu sayılar arasında hepsini yazabilirim değil mi? Bu devam eder, sonsuza kadar gider. Ama yazabileceğim en küçük sayı kaç? kırk yedi bin sekiz yüz otuz yedi. Bir beyaz eşya mağazasında çamaşır makinesi fiyatı beş bin yedi yüz kırk dokuz, bulaşık makinesi fiyatı çamaşır makine fiyatından iki bin yüz elli iki daha ucuzdur T L. Bakalım bulaşık makinesi ne kadarmış? beş bin yedi yüz kırk dokuz. Buna göre çamaşır makinesi ve bulaşık makinesinden birer tane alan kişi kaç T L ödemiştir? bir. beş bin yedi yüz kırk dokuz T L kesin ödeyecek. Niye? Çünkü onu alacak. Ama diyor ki bulaşık makinesinin fiyatı çamaşır makinesinden iki bin yüz elli iki daha az. Ben eğer iki bin yüz elli ikiyi çamaşırın fiyatından çıkarırsam bulaşığı bulacağım. beş bin yedi yüz kırk dokuz iki bin yüz elli iki çıkaralım bakalım. dokuzdan iki çıktı. Çok güzel, yedi. dörtten beş çıkmaz, komşu ektim altı. on dörtten beş çıktı dokuz. altıdan bir çıktı beş. beşten iki çıktı üç. üç bin beş yüz doksan iki T L'de nereye ödemiş?
Bulaşık makinesine. Şimdi beş bin yedi yüz kırk dokuz T L'yi zaten çamaşıra ödemişti. üç bin beş yüz doksan yediyi de neye ödeyecek? Bulaşığa. Toplamını istiyor. dokuz yedi daha on altı. on altının altısı elde var bir. dokuz dört daha on üç, bir daha on dört elde var bir. yedi beş daha on iki, bir daha on üç. on üçün üçü elde var bir. beş üç daha sekiz, bir daha dokuz. dokuz bin üç yüz kırk altı T L toplam ödeme yapmıştır. Şimdi gelelim sekizinci soruya. Bu işlemde çember, üçgen ve kare birer rakamı ifade etmektedir. Buna göre işte bunları bulmuş, yanına toplamış, sonucunu soruyor. dokuz ile bir şeyi topladığım zaman iki etme şansı var mı? Yok. E o zaman nedir bu? onu geçmiş. Onluğu geçecek. dokuza ben ne eklersem on iki olur sonu üç. dokuz üç daha on ikinin ikisi elde var bir. bir sekiz daha dokuz. E dokuza bir şey eklersem sekiz olur mu? Yok. Demek ki onluğu geçecek. E burası da ne oldu? dokuz. Üçgen üç. Yuvarlak dokuz. dokuz olacak ki onu versin. dokuz sekiz daha on yedi, bir daha on sekiz. on sekizdeki elde var bir. sekiz üç daha on bir, bir daha on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Karede neymiş? iki. Benden istediği sayı ne? Yuvarlak yani dokuz, üçgen üç, kare iki. dokuz yüz otuz iki artı kare iki, yuvarlak dokuz, üçgen üç. Bunların toplamını istiyor. iki, üç daha beş. Bak sonu beş zaten, fark ettin mi? Ya bu olacak ya bu. üç, dokuz daha on ikinin ikisi elde var bir. Zaten bu da gitti. dokuz, on iki daha on bir, bir daha on iki. bin iki yüz yirmi beş A şıkkı bize doğru cevabı veriyor. Şimdi şurası biraz şeyden dolayı gözükmüyor. Ben şuraya yazayım tekrar. Çarpı on beş eşittir A çarpı on beş çarpı on yedi. Dedim ki bu eşitlik durumunda iki taraf birbirine eşit olmak zorunda. Mesela burası on yedi ya. Gitti. on beş gitti. E geriye kalan ikisi de birbirine eşit. on üç A. Demek ki A neymiş? on üç. Burasına buraya bakalım hemen bak. yirmi bir var burada, burada var değil mi? on sekiz var, var. E geriye ne kaldı? yirmi yedi. B de yirmi yedi. Benden ne istiyor? A çarpı B. yirmi yedi. A'sı neydi? on üç çarpalım. üç kere yedi yirmi birin biri elde var iki. Bak zaten sonu bir görüyor musun? Sonu bir ne olacak?
üç kere iki altı, iki daha sekiz. bir kere yedi yedi, bir kere iki iki. Topla bir, sekiz yedi daha on beş, iki, üç oldu. üç yüz elli bir benim cevabım olur. Şimdi bölme işlemi ilgili bir tabloda bazı yerler boş bırakılmıştır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde boş kutucuklara yazılması gereken sayılardan biri değildir? Şimdi bu nasıldır biliyor musun? Bak şu bölme işlemi ya. yetmiş altıya gidiyorsun, şak burada çık, çak, çakışıyor. Demek ki yetmiş altı bini ona bölmüş. E bir sıfır giderse buradan da bir sıfır gider, ne kalır? yedi bin altı yüz değil mi? Doğru. yetmiş altı bini git yüzle. Kaç sıfır gidecek? iki tane. Geriye ne kalır şuraya? yedi yüz altmış. Var mı şıklarda? Var. Gitti. otuz altı bin gel şuraya. Çakıştı. Kaç? bir, iki, üç, sıfır. bir, iki, üç. Buraya ne yazılacak? otuz altı. Bu da gitti. elli bin on. Gitti, gitti. Geriye ne kaldı? beş bin. elli bin bin. üç sıfır gitti. Geriye ne kaldı? elli. E beş bin de var. Ama beş şıklarda, yani yukarıdaki işlemimde bulunmuyor. Buraya gel. Verilen çarpma işlemlerinin hangisinin sonucu yanlıştır? C şıkkından başlayalım. iki yüz kırk dört seksen bir çarpalım. bir kere dört dört. bir kere dört dört. bir kere iki iki. sekiz kere dört sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki. otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere dört otuz iki, üç daha otuz beş. otuz beşin beşi elde var bir. sekiz kere iki on altı. bir daha on yedi. Toplayalım. dört, altı, iki, sekiz daha onun sıfır elde var bir. sekiz, bir. on sekiz bin altmış dört ama cevabımıza ne bulmuş? on dokuz bin beş yüz yirmi C şıkkı yanlış. Gelelim on ikiye. Abaküste modellenen sayı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi hemen sayıyı bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kere kaç basamaklı? üç, altı basamaklı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yüz binler basamağı altı. bir, iki, üç, dört. on binler dört. Binler iki. Yüzler sıfır. Onlar üç. Burası kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Burası da dokuz demiş. Bize ne diyor? Basamak değeri en büyük olan rakam dokuzdur. Basamak değeri En büyük olan dokuzdur. Burası mı basamak? Basamak en büyük yüz binler değil mi? Evet. O zaman basamak değeri en büyük olan nedir? dokuz değil altıdır. Ha, sayı değeri en büyük olan dokuz deseydi o zaman doğru olurdu. Binler basamağındaki rakam. Binler neresi? Bak birler, onlar, yüzler, binler burası. Basamak değeri iki bindir diyor. Doğru, binler. Basamak değeri nedir? Sayı çarpı basamak. iki çarpı bin iki bindir. Burası doğru. Onlar basamağında birler, onlar üç rakamı vardır diyor. Doğru. On binler basamağında birler, onlar, yüzler, binler, on binler. dört rakamı vardır diyor. Doğru. Ama A şıkkı nedir? Yanlış. on çarpı beş bin, on çarpı bir şey vermiş beş bin altı yüz. Bak. onla kural nedir? Sayının kendisini yazıyorsun. Sonuna bir sıfır ekle değil mi? Kural odur. E buraya bir sıfır eklenmiş belli ki bak. Bir sıfırı silersen neyle çarptığını bulursun. Burası neymiş demek ki? beş yüz altmış. Gitti gitti. iki sıfır gelecek sonra değil mi? iki sıfırdan kurtul bakayım. Ha, demek ki burada ne yapmış? dört yüz ile çarpmış. dört yüz. bin ile bir şey çarpmış. Bak sayının kendisini yazarız sonra üç sıfır değil mi? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ha, demek ki bu neymiş? yüz altmış iki. Cevabımız ne? C şık. Bir market içinde on iki adet meyve suyu bulunan kolilerden seksen iki tane alıyor. Meyve sularından altı yüz dokuz tanesini satıyor. Buna göre markette kaç tane meyve suyu kalmıştır? Şimdi şöyle meyve suyundan kolisi varmış, tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Bu meyve suyu kutunun kolinin içinde de şöyle on iki tane meyve suyu bulunuyor. on iki tane meyve suyu bulunuyormuş. E bir tane kutuda on iki varsa kolide seksen iki kolide kaç tane meyve suyu bulunur? Nasıl bulacağım? Bir koli on iki ise seksen iki tane kaç? Kısa yolda ne yapacağım? Tabii ki de çarpacağım. seksen iki çarpı on iki. iki kere iki dört. iki kere sekiz on altı. iki kere sekiz on altı. bir kere iki iki. bir kere sekiz sekiz. Toplayalım. dört, sekiz, dokuz. Şimdi toplam bu kadar kolide dokuz yüz seksen dört tane meyve suyum varmış değil mi? dokuz yüz seksen dört. Bunun kaç tanesini satmış? altı yüz dokuz. Hemen altı yüz dokuz tanesini satmak demek elindekilerden çıkarmak demektir. dörtten dokuz çıkar. Yok. Komşuya git. yedi kaldı. on dörtten dokuz çıkarsa beş. yediden sıfır çıktı yedi. dokuzdan altı çıktı üç. Geriye ne kalmış? üç yüz yetmiş beş adet satılmayan meyve suyu kalmış. Matematikte son sorumuz. Bir araziye iki bin, üç bin iki yüz elli bir ağaç dikmeyi planlamıştır. Bu ağaçların sekiz yüz yirmi altısı portakal, bin iki yüz elli üçü mandalina, geriye kalan ise limondur. Diyor ki kaç tane limon? Ben önce toplamdan kaç tane harcamışım onu bir bulayım değil mi?
bin iki yüz elli üç tane harcamadım mı? sekiz yüz, şöyle sekiz yüz yirmi altı tane daha harcamışım. Bir toplayayım kaç harcadım? dokuz, beş, iki daha yedi, iki, sekiz daha onun sıfır elde var bir, iki bin yetmiş dokuz. Toplam üç bin iki yüz elli bir ağacın iki bin yetmiş dokuzu harcanmış. Bir toplamdan harcananları çıkarayım da elimde kaç kalmış bakayım. birden dokuz çıkmaz, komşuya gittim. dört kaldı. ondan dokuz çıktı. bir. Komşuya gittim. Orada burası on bir oldu. on değil. on birden dokuz çıktı. iki. iki. Bak sonu iki olacak değil mi? Ya bu ya bu. Burada bir kaldı. birden yedi çıkmaz. Pardon dört kaldı. dörtten yedi çıkmaz. Komşuya git. on dörtten yedi çıktı. yedi. Bak sonu yetmiş iki, gördün mü? Devam edelim. birden sıfır çıktı. bir. üçten iki çıktı. bir. bin yüz yetmiş iki bizim çıkardığımız kalan limon sayısı. Ne yaptık? Toplamdan harcadıklarımızı çıkardık. Sen eğer toplamdan harcadıklarını çıkarırsan elinde ne kadar kaldığını bulursun. Böylece matematik sorularımız da bitti. Devamında sosyal ve fenle devam edeceğiz.